Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Final Dershanesi Maltepe Şubesi Türkçe öğretmenlerinden Mahmut Celayir. Şimdi paragraf konusundaki düşünceyi geliştirme yollarını öğreneceğiz. Lütfen dikkatle takip ediniz. Evet sevgili arkadaşlar, bu konuyu e, incelemeden önce konumuzun içeriğine bağlı olarak örneklendirme kavramının ne olduğundan bahsedelim. Örneklendirme biraz sonra öğreneceğiz. Bir konuya açıklık getirmek için o konuyu örneklerle desteklemek demektir. Bir takım örnekler sunmak demektir. Veya e, soyut bir takım e, konuların somut hale gelmesi için verilen e, örneklerdir. Evet, şimdi düşünceyi geliştirme yollarını inceleyelim. Arkadaşlar, e, paragraflarda e, ana düşüncenin açık hale gelmesi için bir takım yardımcı düşünceler verilir. Bu yardımcı düşünceler kimi zaman düşünceyi geliştirme yollarıyla sağlanır. Konu daha açık, daha somut hale gel, e, gelsin diye bir takım e, yollara başvurulur. Bunlar başlıca e, benzetme, karşılaştırma, tanımlama, örneklendirme, tanık gösterme ve ilişki kurmadır. Şimdi bunlardan bahsedelim. Öncelikle benzetme, aynı, e, benzetmeden bahsedelim. Benzetme paragraflarda başvurulan bir düşünceyi geliştirme yoludur. Aynı zamanda bir söz sanatıdır. Paragraflarda sanat yapmak amacıyla değil de düşüncenin kolayca kavranması amacıyla kullanılır. Burada bir kavramı diğer bir kavrama benzetmek amaçlanır. Konu e, içeriğine bağlı olarak e, herhangi bir kavramın, herhangi bir varlığın e, kendisinden güçlü veya kendisinden nitelik bakımından iyi olan başka bir kavrama benzetilmesidir. Bir başka e, düşünce geliştirme yolumuz ise karşılaştırmadır. Diğer adıyla kıyaslamadır. Burada en az iki şeyin, bu kişi, eser, durum veya olay olabilir, bir takım yönleriyle kıyaslanarak anlatılmasıdır. Tanımlama düşünce geliştirme yolu ise e, herhangi bir şeyi bir takım özellikleriyle açıklamak demektir. Herhangi e, bir durumu veya kavramı bu nedir sorusuyla tanıtmaya tanımlama denir. Tanımlama genellikle açıklama tekniğiyle yazılan yazılarda, nesnel tartışmacı anlatım tekniğiyle yazılanlarda öznel olur. Evet, e, tanımlama arkadaşlar bir kavramın belirgin özellikleriyle e, açıklanması demektir. Dedikten sonra bir diğer düşünce geliştirme yolumuz olan örneklendirmeden bahsedelim. Burada savunulan düşünceyi desteklemek veya soyut bir anlatımın somut biçimde kolayca algılanması için bir takım örnekler verilir.
Bir diğer düşünceyi geliştirme yolu ise tanık göstermedir. Diğer adıyla alıntı yapmaktır. Burada herhangi bir paragrafta e, anlatılanların e, inandırıcılığını artırmak amacıyla o konuda uzman olan veya tanınmış bir kişinin kendisi ve eseriyle birlikte alıntı yapılmasıdır. Alıntı yapmadan sadece isim söylenirse örneklendirme olur arkadaşlar. Evet, bir diğer düşünceyi geliştirme yolumuz ise ilişki kurmadır. İlişki kurmada iki olay ya da durumu birbiriyle ilişkilendirerek bir sonuca varmak amaçlanır. Bunların dışında saydığımız düşünce geliştirme yollarının dışında sayısal verilerden yararlanma, gözleme yer verme gibi yöntemler de kullanılabilir. Evet arkadaşlar, kısaca düşünceyi geliştirme yollarından bahsettikten sonra şimdi bu konuyla ilgili bir soru çözeyim. Önce sorumuzu okuyorum. Bu parçada düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmamıştır? Evet, parçamızı okuyorum. Özgüven tıpkı mutluluk gibi yakalamaya çabaladıkça insanın elinden kaçan bir duygudur. Çoğunlukla da bir yan üründür. Bir hizmetin veya çalışmanın, bir dostluğun veya aşkın içinde kendimizi yitiririz ve aniden mutlu olduğumuzu, kendimize güven duyduğumuzu keşfederiz. Evet arkadaşlar, bu parçanın ilk cümlesinde bir tanım yapılmıştı. Ee, özgüvenin ne olduğuna dair, e, özgüven nedir sorusunu sorduğumuzda cevap niteliği taşıyan bir e, durum söz konusu. Dolayısıyla tanımlama vardır. Aynı şekilde benzetmeden de yararlanılmış. İlk cümlemizi yine tıpkı mutluluk gibi derken özgüveni bir mutluluğa benzetmiş. Ee, somutlama zaten parçanın genelinde ilk cümlenin açık hale gelmesi için sonraki kısımda bir takım örnekler verilmiş. Dolayısıyla e, parça somut hale gelmiştir. Bu parçada herhangi e, bir tanınmış kimse veya eseri bulunmadığı için tanık gösterilmemiştir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Konumuzla ilgili bir diğer sorumuz, hemen okuyorum. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden yararlanılmıştır? Bir dilde büyük, usta bir şair geldi mi, o dilin şiir kalıplarını kendi dilediğince yeniden yoğurur, yumuşatır. Sonra da onları yeniden katılaştırıverir. Ondan sonra gelen şairler ona uyarak kolayca mısralar söyleyebilirlerse de bir yenilik getirmekte güçlük çekerler. Baki'den sonra Nef'i'nin, Nefi'den sonra Nedim'in, o büyük ustalardan sonra Yahya Kemal'in kendi dileklerine göre mısralar yazabilmeleri, şiire yeni bir deyiş getirmeleri güç bir iştir.
Arkadaşlar, parçada başvurulan düşünceyi geliştirme yolu örneklemedir. Çünkü parçamızda herhangi bir tanım bulunmamaktaydı. Ünlü bir kimse e, sözüyle birlikte e, parçamızda yer almadı ve iki kavram, iki durum veya olay karşılaştırılmadı. Parçamızda ilk cümleden itibaren anlatılanlar sonraki cümlelerde örnekler verilerek açıklandı. Dolayısıyla doğru yanıt A seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, konumuzu burada noktalıyoruz. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.